Paylaşmaya, hoşgörüye, birlik ve beraberliğe dikkat çekmek isteyen Elazığ Belediyesi Muharrem ayı dolayısıyla Kültür Park Amfitiyatro'da Tasavvuf Konseri ve Aşure Günü etkinliği gerçekleştirdi.
Elazığ Belediyesi tarafından düzenlenen Tasavvuf Konseri ve Aşure Günü etkinliği gerçekleştirildi. Pandemi kuralları çerçevesinde gerçekleştirilen programa Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu, AK Parti Elazığ Kadın Kolları Başkanı Canan Şavlı ve Kadın Kolları üyeleriyle çok sayıda vatandaş katıldı. Programda Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği Korosu tarafından birbirinden güzel ilahi ve kasideler seslendirildi. Koro şefi Kenan Çimtay öncülüğünde gerçekleştirilen konser sonrası ise misafirlere Elazığ Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından aşure ikramı yapıldı.